Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle başımdan geçen lanet olayı anlatacağım. Yani bugün başımdan geçen lanet olayı anlamak için öncelikle olaya yani tam başına gitmemiz gerekiyor. Aslında şöyle oldu. Ben YouTube'a başlamadan önce 7 tane video çekmiştim. 7 tane video çektikten sonra YouTube kanalımı açtım. Sonra 7 tane videomu çektiğim videomu her gün bir video olarak yüklerken arkadan da video hazırlıyordum. Yani orada istersen bir günde 7 video yükleyebiliyordum. Ay, hazırlayabiliyordum. İstersen her gün bir video hazırlayabiliyordum. Ama zaten videom hazır olduğu için bir terasta da olmuyorum. Yani günü birlik atmıyorum. Ben yine böyle aynı taktikle giderken şöyle bir şey düşünmeye karar verdim. Yani artık böyle olmuyor. Daha güzel olsun diye size şöyle, yani hem kendim için daha iyi olacaktı hem sizin için şöyle bir proje hazırlamıştım. 2 haftada 20 video gelecek. Yani her gün 7 ile 7 toplayınca 14, yani siz 2 haftada 14 video alacağınıza 20 video alacaktınız. Hem bana daha iyi olacağını düşünmüştüm. Hem de şöyle daha bir şey olacaktı. Yani hem 2 haftada 20 video gelecekti. Hem siz iyi olacaktınız hem de ben iyi olacaktım. Bunun ilk adımında gaza gelip ilk haftadan önceden hazırladığım videoları çekerken 12 video hazırlayarak kendimi buldum. Ve 12 videodan 2 video, 2 video, 2 video daha yükleyecek, hazırlayacaktım. Sonra o projeyi sonraki hafta yapacaktım. Ama olaya şu girdi ki benim her şeyimi bozdu. Dönem sonu projem. Dönem sonu projem gelince 20 tane 12 video 20 video yapacağımı bırak, 20 video atacağımı bırak, daha 12 video 20 video yapamamıştım ki ben. Dönem sonu projesinde yeni video çekecek zaman bile bulamamıştım. Yani dönem sonu projesi o kadar önemli ki yani bizim sınav notumuzu belirleyecek güçte bir projeydi. Ben de fen projesini seçip oturdum. Zaten bununla ilgili şöyle bir şey oldu. Şimdi siz soruyorsunuz. Projeni yaparken niye videonu atmadın? Yani ne vardı da atmadın? Şimdi şöyle bir şey var.
Sadece benim değil ablamın da projesi vardı. Yani ablamın ve benim içinde tek ama büyük bir sorun vardı ki o da internetin zayıf olması. Yani ben bir video bile yüklerken internet bayağı kötüleşiyordu ve benim ikimizin de projesi olduğu zaman da benim video yüklemem ikimiz için de çok kötü olurdu ve bayağı bir zaman kaybı olurdu. İkimiz için de en iyisi bir duyuru videosu yayınlamaktı. Duyuru videomun adı da Kanal Kapanabilir adlı videoydu. Üstünde dur tabelası olan video. Bu iki haftada olanlar buydu. Ama şimdi size sen ya da siz soruyorsunuz. Videolar nasıl gitti? Başlıkta yazıyorsun. Yazıyor. Videolar gitti. Başımdan geçen lanet olay ne? Sen yanlış başlık mı yazdın? Yalan başlık mı yazdın? Diye bana sorabilirsiniz. Ama ben yanlış bir şey yazmadım. Şimdi olaylar şimdi başlıyor. Şimdi şöyle bir şey olmuştu. Böyle iki hafta bizim projelerimiz bitmiş. Ablamla benim. Ablamın çok azıcık bir yazı işi kalmış. İnternetle alakası yok. Şimdi ben de biraz armutluk <laughs> yapmışım galiba. Aslında çok da armutluk dinlemez. Ben sizin için bir şey düşündüm. Bir günde 12 videoyu atmaya çalıştım. Evet, tam tamına bir günde 12 video atmaya çalışan Ömer Vedat'ın çaresizliği. Bir de böyle bu olayların böyle bana birazdan anlatacağım şeylerin bu olayların aynı anda gelmesi hem içindeki video yapma aşkını bitirmesinden başka hem de bu video yapma aşkını da gittikçe zayıflatıyor. Ve şöyle bir şey var. Yani hep aynı anda gelmese çok bir şey olmayacak ama hep aynı anda gelince benim video yapma aşkım gidiyor. Ondan sonra kendi şansıma sövüyorum. Burada bir sürü şey yaptım. Bunları bile zar zor yaptım. Yani yapmasam mı acaba falan yani. O şeyle yaptım. Acaba her an bir şey olabilir mi? Yani o yüzden mutsuzdum. Her an bir şey olacakmış gibi hissediyordum. Yani başıma ne olabilecekse geldi. Yani hayat 12 video çok güzel bir projeye geçecekken hayat bana böyle bir vurdu böyle. Bütün şeylerim alt üst oldu. Dönem sonra projesi gelmeseydi ben şu an çok mutlu olacaktım.
Bir de şöyle bir şey daha var. Dönem sonu projesi geldiğinde biz ablamın da farklı bir şeyi vardı. Ablamın da internet ihtiyacı vardı. Benim de internet ihtiyacım vardı ki ben bir video bile yüklesem internet direkt finish oluyordu. O yüzden hem video yapacak zamanım yoktu. Hem video yapma aşkım gidiyordu. Hem de sansıma sövüyordum. Ben de sansıma daha söveceğim çok zamanım vardı. Çünkü olaylar daha yeni başlıyordu. Ya bir de böyle ben bir armutluk yaptım. Yani demiştim ya ben bir günde 12 tane video atacağım diye. Dedim ve hepsini sırayla atacağım için heyecandan hepsini aynı anda atmadan şeyini yani armutluk yapıp hepsini heyecandan aynı anda attım. Böyle şey olabilir mi? Yani şöyle oldu. Armutluk yapıp hepsini heyecandan aynı anda atmasaydım, sıra sıra atsaydım belki bu olaylardan daha az yaralı çıkacaktım. Yani heyecandan aynı anda attığım videolar beklemeye başladım. 5 saat bekledim. Yani 5 saat bekledim. 5 saat sonra hepsi yüklendim gibiydi. Yani izlenmeye hazır yazıyordu yanında yani. İzlenmeye hazır yazmasına rağmen ben de hep yani hepsini şöyle söyleyeyim. İzlenmeye hazırdı videolar. Ben de hepsini sildim. Ama nasıl sildim? Yani istemeden yaptım. Yani şöyle oldu. Benim yaptığım videolar 12 taneydi. 12 tane video galeriye gidiyordu. Galerideki videolar hafızaya dolduruyordu. Hafızadaki videolarsa hafıza dolunca da telefon donuyordu. Telefon hemen kendine gelmesi için zaten yüklendi ya bunlar deyip 12 videosunun 12'sini de sildim. Ama telefon kendine geldi. Ama yani 1-2 saat sonra yani baktım kanalıma. Bakalım ne kadar izlenmiş. Bayağı izlenmiştir bakayım dedim. Bakmamla anladım ki sadece 2 tane video var. Sadece 2 tane video yüklemişim. Onlar da çok kısa videolar olduğu için ben bir anda ne olduğunu anladım.
Aslında hepsini aynı anda yüklediğim için hepsi daha yüklenmemişti ve yüklenme arasında ben o videoları silmişim. YouTube'da o videoları kaldırmış, ya kaldırmamış, yüklemeyi iptal ettirmiş ve de sadece son anda gol videosu var, bir de DLS videosu var. Neyse o video uzun. Onu kurtarmış. Onu ilk yüklediğim için, yüklemeye başladığım için o yüklenmiş sanırım. O kadar da uzun değil aslında, o da 10 dakikalık bir video. Şimdi şöyle bir sorun oldu. Benim 12 tane videom gidince bütün mekanizmam da bozuldu. Hani videonun başında demiştim ya, ben nasıl video atıyorum, nasıl bu işlere başladım, nasıl şey yaptım. Videoları nasıl başladığımı herkese demin anlatmıştım. Ama yani şöyle bir şeyim vardı. 7 videoyu önceden hazırlıyordum. Bir 7 video atılırken yeni videoları arkadan yapıyordum. Ama artık hazırladığım bir video olmadığı için atacağım bir video da olmuyordu. Ve de 7 tane videoyu da hazırlayacak zamanım yoktu. 7 tane hazırlayacak videom olmadığı için de önümde 3 tane seçenek vardı. Onlar da bir tanesi yine günübirlik videolar atmak. Yani her gün o günün videosunda bir tane video atmak zorunda kalmamdı. Ve de burada da yine her an bozulabilecek bir şeydi bu da. Yani bir hasta olduğumu, bir şey olduğumu yine dönem sonu projesi geldi mi bir hafta video olmuyor. O yüzden ben bunu biraz uzak gözle baktım. İkinci şeyimizde yine bir hafta videolar hazırlayacaktım. Ama bir hafta daha video gelmeyecekti. Ama ondan sonra yine eski ritmimizde gidecektik. Bu sefer de sizi bir hafta bekletmek istemiyordum. Üçüncü de eskiden bir ara yaptığım, hastalandığımda yaptığım bir şey var acil durumlar için. 3 günde bir video atma. Yani bir gün dinliyordum, ikinci gün videoyu hazırlıyordum, üçüncü gün sunuyordum. Hep böyle böyle gidiyordu. Ben de böyle böyle 3 tane seçenekten bir tanesini seçmek zorundaydım aslında. Siz de soruyorsunuz yani acil durumlar için yapmışsınız. Acil durumunu kullansana diyorsun. Ama acil durumda da haftada kaç tane? 2 tane video geliyor sanırım. 2 tane videocuk oluyor yani. Bir tane 7, her hafta 7 video atmak var. Bir yerde de her hafta 3 video, 2 video atmak var. Yani bu da benim gözüme, hepsi gözüme uzak geliyordu ama birisini seçmek zorundaydım. Bu da başka videonun konusu. Bunu sonra konuşacağız.
Ve olaylar bununla bitmiyor. Evet, olaylar bununla bitmiyor. Hey, ben demiştim ya iki tane kısacık video vardı. Ben kesinlikle bugün bir tane video atmak zorundaymışım gibi düşündüm. Ve popüler, güzel ve aynı zamanda sizin de seveceğiniz sadece bir seçenek olduğunu gördüm. O da bilgisayarda Valorant çekmekti. Yani bilgisayarda hem buralarda bayağı popülerdi yani. Ben de bu aralar bayağı Valorant oynuyorum. Yani inşallah Valorant çekebiliriz sonraki zamanlarda. İnşallah. <laughs> Ama bu olaydan sonra Valorant'tan biraz soğudum. Şimdi neden olduğunu size anlatacağım. Yani bu aralarda Valorant'ın popüler olmasından mütevellit ya da iki tane seçimim vardı aslında. Bir tanesi Craft Rise, bir tanesi Roblox, bir tanesi de Valorant'tı. Roblox biraz eskimişti. Onu sonraki videolara atacağım. Onu sonraki videolarda çekerim diye onu ellemiştim. Sonra ilk tane Craft Rise mi Valorant mı, Craft Rise mi Valorant mı derken kendi içimde kura çekmiştim. İki tanesini kağıda yazıp böyle böyle yapmıştım ve karıştırmıştım. Çektiğimde de Valorant çıkmıştı. Ve Valorant'ı çekmeye başladım. Ve soranlar için de Minecraft niye yok kardeşim diyenler için de şöyle bir şeyim var. Zaten Minecraft videosunu çekmiştim. Onu sonradan atacağım. Ya zaten bir videom var, neden tekrar attın diyorsanız da Minecraft çekesim gelmedi. Ya aslında şu an Minecraft videosu hazırda yani. Bu olaylar 2 gün önce oldu. Yani 2 gün önce oldu. Ben de hani iki tane video gelmişti. Onları da 2 gün şey yaparız diye düşünmüştüm. 2 gün video. Onu da 2 gün iki tane kısa video gelmişti. Onları bir bir koyarız. Bugün de Minecraft videosu atarım. Tam olur diye düşünmüştüm. Yani bugün Minecraft videosu gelmedi. Stick War Legacy videosu geldi hatta. Onun da şöyle bir şey var. Stick War Legacy bütün ama bütün serilerden en şanssızı olarak onu seçtim. Çünkü hem yanlışlıkla oyunu sildim, hem yanlışlıkla videosunu sildim, hem yanlışlıkla serisini sildim, hem de oyunu ikinci kez oynamak zorunda kaldım. Hem de oyunun sonuna kadar gelene kadar çıldırdım. Oyun zaten zor. Oyun zor olduğunu biliyorum ve oyunun sonuna kadar geldim. Ve zaten sonunda size söylemiştim. Oyunu yanlışlıkla sildim arkadaşlar. Bu yükseltmeler farklı olabilir. O yüzden sıkıntı etmeyin diye de o videoda da söylemiştim.
Yani Stick War Legacy'de bu zamanda beni bayağı sıkıntıya sokmuştu. Zaten Stick War Legacy videosunda serisinde bayağı bekletmek istememiştim. Çünkü bayağı iyi seviliyordu diye görünüyordum. Ondan sonra Stick War Legacy'den sonra DLS videom vardı. DLS videosu bir tane videom vardı. 5 tane direkt attım abi. 5 tane direkt. 5 kere direkt attım ve o video gitti. O videoda ne kadar izleneceğimi düşünmüyorsunuz arkadaşlar yani. Şöyle bir düşününüz. 12 tane video ve siz 12 gün rahatsınız. Ve 12 günde sadece 7 video yapmak zorunda kalıyorsunuz. O kadar. Ve her türlü havada kararda yaparsınız. Bu kadar kolaydı yani. Her şey olacaktı ama her şey bir anda geçti. Bir anda gitti. Neyse ben Valorant videosunu çekmeye başladım filan. OBS'ten filan çekiyorum. OBS'te yeni öğrenmeye başladım. Daha bir tane video çektim zaten Minecraft'ın. Minecraft'ta şöyle bir şey gelecek. Yani güncelleme yapayım. Minecraft'ta tekrardan başlayacağım. İlk video bu oyun bu kadar korkunç değildi videosu. O videoyu silmeyeceğim aslında ya, boş ver. Şimdi karar verdim. Silmiyorum o videoyu. <laughs> Tamam. Tekrardan birinci bölüm, ikinci bölüm, üçüncü bölüm nereye kadar gidersek elması bulana kadar gideceğiz. Hadi bakalım. Neyse ben Valorant videosunu çekmeye başladım OBS'ten. OBS'de daha yeni öğreniyorum. Minecraft videosundan azmış bir şeylere bakmıştım ama çok da öğrenememiştim. Yani profesyonel değildim. Yani ben de OBS'ten şöyle bir şikayetim vardı. Kaydı başlatmadan, tıklamadan olmuyordu. Sonra bir yerlerden kısa yolu buldum. Kısa yollar yazıyormuş. Keşke önceden bulsaydım. Kısa yollara tıklayıp kaydı başlatmaya pardon. Ne demiştim? Buraya da yazdım aslında yani unutmamak için bazı şeyleri. Burada 3 sayfalık şey var. Ve de bu ben ikinci kez yazıyorum. Bir tanesini yanlışlıkla su döktüm. Su döktüm abi. Hala geçmedi şanssızlığım. Yardım edin bana. Kurşun mu döktüreceğiz? Ne yapacağız bilmiyorum. <laughs> Şimdi Şöyle yani U, Ü çok fark etmiyor. Şu an bulamadım yazdığım şeylerde. Yani birisine U, birisine Ü yazdım. Kaydı başlat, kaydı durdur, kaydı. <laughs> Kaydı başlat, kaydı bitir. İki tane koydum. Ondan sonra ne yaptım ben? Videoyu başlat yerine videoyu durdura basmışım. Videoyu bitir dediğimde de videoyu başla demişim. Ve video ben bilgisayarı kapatana kadar OBS'in kayıt aldığını anlayamadım. Bakın nasıl anladım? 2 saat boş boş çekti beni. Uyuyacağım, bilgisayarı kapatacakken önce Google'ı, sonra Spotify'ı, sonra Valorant'ı kapatırken başıma gelecek o büyük şeyi anlayamamıştım. Önce bir YouTube'a girdim. Google'dan YouTube'a girdim. YouTube'dan video yükleme şeyine girdim. Video yükleye girdim. Bir baktım Valorant çok. 2 saatlik şey. Ne alaka 2 saatlik şey diye. Ay, önce dosya yoktu. Dosya yoktu. Bir baktım neden dosya yok lan dedim. Sonra OBS'e girdim. OBS'e bir girdim. Kayıt hala devam ediyor. Kaydı durdurdum. Bir baktım kayıt 2 saattir devam ediyor. Bir baktım İnşallah Valorant'ı kurtarmışız dedi. Kaydın başına baktığımda Valorant'ı olmamıştı. Valorant'ı da çekememiştim. Valorant'ta olamamıştı. Yapamamıştım. Ve Valorant videosu da çöp olmuştu yani. Ve de o videodan da çok umutluydum. Bütün şansım geri gelecek derken hayat onu elimden alıp böyle çöpe attı bildiğiniz arkadaşlar. Yani bu nalet olayımdan sonra beni bir tık mutlu etmek için abone ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.